Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Çok uzun bir aradan sonra bugün maça gidiyoruz. Ee, Beşiktaş Ankaragücü maçı var bugün. Eğer kazanırsak finaldeyiz. Saat üç. Ben hazırlandım, çıktım. Şimdi kardeşimle buluşacağım. Onu da alıp birlikte Beşiktaş'a gideceğiz. Bugün maça gideceğim. Biraz kalabalık bir kadroyuz. Ay, bakalım. Umarım maçı kazanıp turu geçebiliriz. Evet arkadaşlar. Biz şimdi geldik, Beşiktaş'tayız. Kardeşimle buluştuk. Formalarımızı şöyle gösterelim. Şimdi kahve içmeye gideceğiz. Sonra çarşının oraya gideriz. Belki yemek yeriz. Çünkü saat daha dört buçuğa geliyor. Maça da çok var. <laughs> Buraları sansürleyelim. <laughs> Yoksa ban yeriz.
Emir, Emir abi sen de bu iş.
<laughs> Emir bizim video e, düzenleyicimiz. Sağ olsun, kendileri uğraşıyorlar benim için ve sizi, beni izlemeniz için. Öyle şimdilik arkadaşlar. Burası da boş şu an. Bakalım şimdi akaretlere çıkacağız. Kamerayı tekrar açarım. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün e, Efe ile ikinci maçımız aslında ama ilkini beraber izleyemedik. Çünkü Efe seremoniye çıktığı için başka tribünde olmak zorunda oldu. Konya maçında beraberdik. Onda da vlog çekemedim. Şimdi Efe ile ilk videomuz. Evet Efe, skor tahminlerini al alalım bakalım.
iki bir Beşiktaş alır.
İnşallah kazanmamız lazım. Değil mi?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım.
Benim damardaki kanım, alnımdaki yazım, şanlı Beşiktaş'ım. Kalbimin en orta yerinde büyük bir yangın var, alevler içinde. Beşiktaş sana yemin olsun, bitmeyecek sevdam mezarında bile.
Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Az önce videoda gördüğünüz kişi annemdi bu arada. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yemek yedik, şimdi çay içmeye geldik. Şöyle göstereyim. Öyle şimdi çay içeceğiz. Oradan maça geçeriz herhalde artık. Zaten çarşıya da uğradık. Dayı skor tahmini alalım.
Hı?
Skor tahmini.
üç bir.
üç bir. Efe iki bir dedi. Dayım üç bir dedi. Annem
iki bir.
Annem de iki bir diyor. Bakalım maç kaç kaç bitecek? Bülent abi üç sıfır dedi. Berat iki bir.
Annem kaç kaç dedi? iki bir.
<laughs> Genelde annemi tahmini tutuyor çünkü. O yüzden biz anneme göre tahmin yapıyoruz artık.
Maçtan anlamıyoruz ama.
Her dediği tutuyor, her dediği. Yani diyor ki Pendik'e yeniliriz diyor. Diyoruz ki o kadar da değil ama o kadar oluyor gerçekten. O yüzden bakalım inşallah turu geçeriz.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi çay içiyorduk. Kalktık. Stada geçiyoruz. Saat yedi buçuğa geliyor. Maçın başlaması işte bir saat, bir buçuk saat falan var. Öyle bakalım, yerimizi bulup oturacağız.
Sevinmek için sevmedik biz seni.
Sen yenilmişsin umrumda değil ki. Şereftir bu yolda senle yürümek. Hep kol kola bir gün değil her gün Beşiktaş. Bir sevda düşün ki senin uğruna, yağmurda çamurda arma aşkına.
Evet arkadaşlar, stadın oraya geldik. <laughs> Geçen bir tane de örgü verdiler. Şimdi tribünümüzün olduğu yere doğru çıkıyoruz. Efendim efendim.
Şey tam e, şey
Mert, Svensson, Necip, Omar, Masuaku, Almusar, Salih mi? Lan Gedson yok mu?
Yok.
Chamberlain'i oynat bari. Salih ne? Muçi, Ghezzal, Rashica, Semih. Bu arada güzel on bir lan.
Güzel. Güzel.
Muleka yok. Bence bence Salih yerine Chamberlain daha mantıklı oradan üç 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 Türk olmuyor.
Muleka'ya ikinci yer alır. Chamberlain demek daha hazır değil.
Chamberlain Türk mü?
Kendin söyleyip kendin cevap veriyorsun ha.
Sonradan fark.
Niye yok? Çünkü Türkiye değil.
Mert, Necip, Salih. Mecburi Salih.
Evet, maç kadrosu belirlenmiş.
Aa lan bir dakika, Semih Türk değil mi sanki?
Bence güzel.
Semih Kürt mü? O da Türk.
<laughs>
Oraya koyma, linçlerler lan.
Yok, koyacağım. Öyle, şimdi tribünüze girelim, tekrar açacağım kamerayı.
Evet arkadaşlar geldik, yerimizi bulduk, oturduk. Şimdi saat yedi kırk, maçın başlamasına bir elli dakika var. Öyle maçı bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti, şimdi sıfır sıfır.
Simge maç tahmini. Yeneceğiz bu şarkıda.
Öyle arkadaşlar ilk yarı sıfır sıfır bitti bakalım. Çok güzel pozisyonlar yakaladık ama olmayınca olmuyor. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Bu sefer golleri yakalayacağım.
Bu sefer ben sorayım maç hakkındaki düşüncelerin.
İlk yarı çok iyi pozisyonlar yakaladık ama atamadık ya. Ay inşallah kazanacağız. Hala sıfır sıfır. Şu an gol yersek bitti zaten tur. Ghezzal kronik yine sakatlandı. Çıkıyor bakalım kim giriyor. Anlayamadım.
Beşiktaş'ın son golü. yirmi Beş numaralı formasıyla.
Evet arkadaşlar, şimdi stat'tan çıktık. Saat on bir buçuk. Maç biteli bir saat oluyor ama ee, çıktık. Otoparka indik. Bazı yani bir iki tane daha çok futbolcu gördüm de iki üç tanesiyle çekilebildim sadece. Ee, tur geçtik. İnşallah finali de. Eğer final İzmir'de olursa eğer gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah gideriz. Oradan da size güzel bir vlog atacağım. Ee, öyle. Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Futbolcularla olan videolarımı da orada paylaşıyorum. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.